Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. <clears throat> Quaresma'yla, yani YouTube hesabı Quaresma'ya donanla. Şimdi onun hesabı yani profili böyle böyle. İkimiz de şu anda ve eskidendir karakterlerimizi Türkiye sıralamasına çıkartmaya çalışıyoruz. Ben Spike'la çıkartmaya çalışıyorum.
Yalan.
O El Primo ile çıkartmaya çalışıyor. Şimdi uzun zamandır video çekmiyorum. Neden? Çünkü çok meşgulüm. Ödevler falan işte, yaz tatili bitti. Şimdi YouTube'a uzun videolara <clears throat> yeni başladım. <clears throat> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben başlıyorum. Merto başlıyor. Siz abone oluyorsunuz. Başla. Şimdi yanımda Quaresma var. Ses var Quaresma.
Like atmayı unutun.
Siz onu dinlemeyin. Oh, sizin tek. Şimdi yeni gelen haritamız var bir tane. Böyle Godzilla oluyoruz. Bunda binaları yıkmaya çalışıyoruz. Burada Gale dede var. Merto, yardıma gelir misin? Yani Quaresma. Haydi lan. Senin o velet işlerin bana zarar verebilecek mi sandın lan? Tek. Lan internette birazcık kötü çekiyor. Colt, bana bir yardım et istersen. Burada oturmak istersen o başka tabi. Şimdi bunda bütün kuleleri yıkarsak kazanıyoruz. Yani en fazla kuleyi yıkan da kazanır. Tamam, ben öldüm. Sıkıntı değil. Burada Brave Mega Godzilla gelmiş. Yanıma gelip tövbe etmezsen o al. Tamam. Şimdi burada uzun mesafeleriz. Ana suyun üstünde gidebiliyormuşuz. Tamam, iyi oldu bu. Abi Tiki inşallah ulti kazanmaz ya. Ne ara kaybettik lan? Oha. Hiç sevmedim. Lütfen. Şimdi güçsüz karakterleri seçmemiz gerek ve en iyi oynadığımız karakterlerden ben Charlie'yi seçeceğim.
Kaç sezon oldu ya?
Biliyor musunuz arkadaşlar, benim babaannem siyah kuşak.
Oh my god.
Ben ise daha beyaz kuşağım.
Şimdi. Aga be.
2 gün sonra sarı kuşağım.
Şimdi Quaresma, yani yanımdaki abim şeye gidiyor.
Yalan söylüyor abi.
Karateye gidiyor. O yüzden yani böyle konuşuyor. Siz aldırış etmeyin. Şimdi bu kuleleri falan yıkalım. Ben böyle yıkmayı seviyorum. Lan, ama böyle tıkır tıkır etmenin de tadı bir başka ya.
Sizin kuleyi savunun. Şehirleri savunun siz. Ben yıkarım burayı. Hadi. Savunun.
Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için.
Savun. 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 Savun.
Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için dedim lan.
Savun. Savun. Savun.
Harbiden bak savunmamız gerek. Artık her kim varsa savunmaya geçsin. Orada bir tane yaşlı ne gördüm. Ben de şuradan şimdi ağzına vurayım. Bu kuleyi korumamız gerek abi. Berto sen hepsini al. Biz koruyoruz bu kuleyi. Bu kule... Hay ben sizin. Tamam. İlk iki maçımız güzel geçmedi.
Distract and disarm.
En düşük kupalı karakterini seç. Benim Hank var ama ben Hank'le de güzel oynayamıyorum. Ama güzel olur. Şimdi. <coughs> Bu maçı kazansak iyi olur. Aradaki puan fark.
Abone olmayı unutun.
Unutmayın.
Unut.
Mayın.
Unutana çekiliş yapıyorum.
Hı yapar. Yok yapar. Yapamazdı umarım. Yapsa da yapamaz umarım.
Meka geldi.
Ananı ya.
Meka geldi.
Meka ha. Lan bu melodiyle oynamak ne keyifliymiş ya. Bu şeyde. Mert'e sen al onu. Mert'e bu arada suyun üzerinde gidebiliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Oo. Darmadağın eder gibi. Yes. Aga be. Bir de böyle oyuna şey gelmiş. Hayırdır lan sana. Sen kime? Mutasyon geçiren adamlar gelmiş. Ah ne sevindim ya. Ulan adamlar bizi tekte yeniyor. Ben yoğunum ama oyun oynayabiliyorum nedense.
Aferin. Bu Squeak'i sevmeye başladım ama bizim durumumuzu sevmedim. Kaybettik ya bu turda. Kazanırsak herkese şeker hediye edeceğim. Kurabiye. Ama oyundaki. Yani bize. Hepimize. Aga be. Bu turu alamayız. İmkansız. İmkansızı başarmak bile imkansızdır. Abi bir de bu Godzilla'ların ultisi ne ya? Vallahi. Kaybettik. Şimdi Merto en iyi oynadın karakter ama en düşük kupalı oldun. Acaba savaş topu mu oynasak?
Hı hı.
Ha, tamam. Sen Mortis seç istersen ya da Max. Evet başladık şimdi. Oo, iki tane melodi var bizde kral. Böyle sigmalık yapabiliriz. Hop. Yeah. Bu ses çok seviyorum. Kabul C O. Hop. İki gole de ben attım. Teklemede. Merto da bu sefer şey olmuş.
Çift hesaplaşma girelim.
Çift hesaplaşmaya girelim diyor Quaresma. Şimdi. Abi biz Quaresma ile ikimiz Todix'e düşkünüz ya.
Kendisi hiç düşkün değil.
Özellikle bu düşkün. Köpeğinin ismini Todix koymuş. Şimdi. Oy. Bir de şöyle bir tane emoji gelmiş oyuna.
Erzurumsun. İstediğim kadar ateş edebilirim. Oley.
Sen rahatsın tabii. Ben Melody ile ne yaşıyorum senin haberin var mı?
Neyse.
Alın şunun kellesini abi.
Anne üçüncü Dünya Savaşı'na mı geldik lan? Dördüncü de herhalde. Hop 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 hop. Lan ah tamam aldım. Ben böyle eskiden emoji atmayı hiç sevmiyordum. Şimdi aşık oldum ya. Her boş yere de olsa emoji atıyorum. Oy! <laughs> O hareketi gördün mü?
Ne yaptın?
Böyle ilerledim sonra Primo sigmalık yaptı burada. Hop hop aldık. Evet çok güzel ilerliyoruz şu anda. Ve bu mutasyonlar da çok güzel olmuş ya. Hiper şarj gibi. Yani yıldız güç bir de. Yıldız güç gibi sınırsız. Hiper şarj gibi istediğin gibi. Tamam.
Size beyin yakan sorular. Bugün cumartesi ise yarın pazartesi mi oluyor? Eğer süt içince uykumuz geliyorsa, kahve içince de uykumuz gidiyorsa, sütlü kahve içersek uyuma bug'ına mı gireriz?
Abi şurada bir tamboni var tehlikeli. Abi kaçmam gerek. Merto gitti, Merto gitti. Velet de ondan korktuğumu sanıyor ya. Velet'e bak. Velet.
Kendisi birinci sınıf burada yıldız oyuncunun.
He he 3-3. Sen sanki 5. sınıfa girdin ya.
Evet. <laughs>
Yani öbür sene gireceksin canım benim. Uçuz. Evet kaybettik.
Çünkü bugün
Cumartesi.
ben de o sırada yıldız oyuncunun takipçileri çok kötü diyeyim. Takipçileri çok kötü.
Videoyu başlattım bu arada, kesmedim.
Ne?
Arkadaşlar gücünüzü gösterin. Abone olun. Like atın. Bu Merto'ya da artık bir şey yapın. Sigmalık falan.
Şey işte.
Bu yumurtayı alabilmek için 3 satırlık şey mi gerekiyor ya harbiden? Ben daha bunu zor aldım. Bütün bilgimi kullandım bunu almak için. Zaten bu bilgili simgeli. Oo.
Haydi söyle videoyu başlat. Evet.
Eğer Supercell'den bu yumurta emojisini almak istiyorsanız Supercell'e abone olmalısınız ve en son Godzilla güncellemesi çektiği videoda yorumlarda bir tane kod bırakmış. Ona tıklayıp alabilirsiniz.
Evet, bilgi için teşekkürler Merto. Evet, burada Godzilla'yı almaya çalışıyoruz. Şu 1250 şey için.
Bunlar da 24 kasmış ve bizimkiler 71 kastı.
Oo iyi. Haydi başla.
Sizinkinin 32 katı.
Oo. Şimdi.
Double kill, monster kill, double kill, the fuck.
Arkadaşlar eğer FIFA videosu da çekmemizi istiyorsanız sizden
Bu videoya 5 like gelsin.
tam
5 like.
15 tane abone istiyorum. 15 abone istiyorum. 10 10.
Arkadaşlar bir abone istiyoruz biz.
Aha. Son 200 abone 60'larda ne şekil çukula girmişler. Girdim. Haydi kaç oradan. Abi.
Double kill. Eğer edit istiyorsanız Ronaldo ve Messi edit istiyorsanız herkes Ronaldo ve Messi arasında kararsız kalmış. Yani ben onun bir tane çözümünü buldum ve editledim. Kanalımdan bulabilirsiniz. Adı Quaresma. Quaresma yazın siz.
Quaresma yedi. Heh. Tamam. Şimdi burada bir tane otistik gördüm. Burada da. Burada da. Tamam. Tamam. Jet Baba.
O sırada gaza
Arkama roket taksan üşürüz. Jet Baba arkama roket taksan.
öldüm.
Jet Baba. Aga be. Neyse eğlenceliydi.
Kavas.
Tamam arkadaşlar, video bu kadardı.
Hayır, video bu kadar değil.
Sağ ve soldaki videoları da açmayı unutmayın.
Sağ ve solda video gelmiyor.
Geliyor. Sağ ve soldaki videoları da tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Tıklamayın.
Bay bay.